Sevgili dostlar, işte bugün ilk dersimizde tefsir usulü üzerinde duracağım. Allah'ın anlatmak istediğini anlamaktır tefsir ve tefsir. Sizin söylediğinizi Kur'an'a söyletmek değil.
Tüm vahiylerin çağrısı ahlaka çağrıdır. Çünkü ahlak dediğimiz şey fıtrata uygun davranış tarzıdır. Karanlığa yemin edilmesi Felak suresinde orada. Yani yüreğinde ışık yanmıyorsa senin için karanlıktır manasında. Eminim ki ayetlerin yankısı yüreğinizde devam edecek. Eminim ki burada yükleneceksiniz ama burada bırakmayacaksınız. Ve yüreğinizin damağına bir parmak Kur'an balı çalacağım. İnşallah onunla beraber gideceksiniz. Esmaül Hüsna özü itibariyle bir kendini bilme dersidir. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken, ya hil'atu yahut kefen. Kahrın da hoş, lütfun da hoş noktasına orada gelirsiniz. Bu derslerin görünmeyen kahramanları olan Esma talebelerime teşekkür ediyorum. Yüreğiniz var olsun. Rabbim sizi var etsin. Esma gönlünüze nakış nakış işlensin. Allah esmasını ahlak olarak size giydirsin inşallah. Nerede Kur'an halkasını kurmuşsanız orası Darul Erkam. Dünyanın tüm hazineleri bizim olma imkanı olsaydı verseydik bir la ilahe illallah eder mi? Selam olsun. İslam'ın en büyük hakikati olan tevhidin sütunu hep ayakta kalsın da kim yıkılırsa yıkılsın diyen yiğitlere. İslam küresel bir barış projesidir. Ve bu proje Allah'ın projesidir. Tüm peygamberler gönüllü barış elçileridir. Anlamın peşinde olacağız. Neden? Zira Allah demek anlam demek. Yetimi gözetmiyorsa, açı doyurmuyorsa, bir boynu özgürlüğe kavuşturmuyorsa, bir düşmüşü kaldırmıyorsa, o adamın kıldığı namaz başına çalınsın diyor Maun suresi. Din demiştim, insana yardımcı olmak için gönderilmiştir. Vahiy akla yardımcı olmak için gönderilmiştir. İbadetler ahlaka yardımcı olmak için var. Tüm kalbimle diyorum ki insan olmadan Müslüman olunmaz.
İnsan olmadan Müslüman olanlar yüzünden İslam'ın uğradığı büyük felaket ve zararı İslam düşmanlarından görmemiştir.
Müslümanlar, insanlığın hastalığını tedavi eden birer insanlık hekimi olması gerekirken enfekte bir topluma dönüştüler. Hastalık saçtılar. Ve bugün başkalarını hasta etmekten daha çok kendilerini hasta ettiler.
Moralinizi bozmayın, ensenizi karartmayın. İyi günler göreceğiz çünkü mücadele varsa, kötülükle mücadele varsa iyi günler var demektir.
Birden gücü elinde bulunduranlardan bir emir gelir. Bundan sonra iki kere iki dört değil beş edecek. Emir kulları hizaya girerler. Çünkü hakkın kulları değildirler. Emir kullarıdırlar. Ve ellerindeki imkanları kullanarak başkalarına da iki kere iki beş eder dedirtirler. Fakat her toplumdan mutlaka bir parestes çıkar. Zor zamanda doğruyu söyleyecek bir doğru söyleyen çıkar. Ve câe min aksal medineti raculun. Bazen şehirde bulunmaz da şehrin dışından koşarak bir racül, bir yiğit, bir kadın veya erkek yiğit gelir ve söyler. Doğruyu iki kere iki dört yazar tahtaya ve onu vururlar. Canına kıyarlar. O vurulursa hak da vurulmaz. Ama ondan sonra onun vurulduğunu gören sürüler artık iki kere iki beş demeye başlarlar. Fakat yine birilerinin vicdanı el vermez. Sayfaya iki kere iki beş yazar ama beşin üstünü çizer, dört yazar. Bu hep böyle oldu. Sokrat işte bu yüzden baldıran içti. Haypatya işte bu yüzden linç edildi. Peygamberler işte bu yüzden taşlandı, kovuldu, sürüldü, öldürüldü. İmam-ı Azam bu yüzden öldürüldü. Dirisi girdi, ölüsü çıktı. Ve Afganistanlı Ferhunde bu yüzden linç edildi. İki kere iki, dört. Allah'a emanet olun.